Gelmezdi. Necla da söyledi. Ondan hayır gelmez dedi. İnanmadım.
Ne oldu? Hamile olduğunu öğrenince tersledi mi seni?
Söyleyemedim ki. Onlar öyle görünce yataktan kalkmışlardı.
Oğuz'un yanında biri mi vardı?
Ceyda ile yakaladım. Adiler.
Ceyda ile Oğuz. Nasıl fark etmedim ben bunu?
Hiç aklına gelir mi insanın? Düşünebilir misin? Evli kadın, kocasının ortağıyla. İğrençler.
Bence de. Hadi bırak şimdi onları, düşünmemeye çalış. Dinlen, kendine gel. Tamam mı? Her şey yoluna girecek. Öyle sallama başını. Ben düzelir diyorsam düzelir. Güven bana. Yat bakayım hadi. Gel böyle. Hadi kapat bakayım gözünü. Kapat hadi.
Selamun aleyküm millet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oo, kaymakam bey de buradaymış. Hoş geldiniz efendim. Kaymakam bey tüpsüz de almış galiba. Nasıl? Çok midye çıkardınız mı bari? <laughs>
Çok ayıp.
Ha. Oğlum al şunları bakayım. Ne oldu size böyle ya? Ayran içip ayrı mı düştünüz böyle ayrı ayrı masalarda ha? Ha, muhabbetini sarmadı ha?
Münasebetsizlik etme rica ederim.
Ne oldu ki ya?
Kaymakam Bey'in canı sıkkın.
Niye?
Bilmiyoruz, sormadık.
İnsan merak etmez mi ya? Ben şimdi öğrenirim.
Dur, rahatsız etme. Konuşmak istese gelip yanımıza otururdu. Belli ki hususi bir mesele. Saygı gösterin lütfen.
Çay ver oğlum bana.
Çiçekleri seviyorsunuz değil mi? Bahçenizde yetiştirdiğiniz çiçeklerden bahsediyordunuz ara sıra, duyuyordum. Eğer paranız yoksa, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, topraktan istediğiniz kokuda, istediğiniz renkte çiçek alamazsınız, emin olun. Babasınız. 5 tane çocuğunuz var değil mi? Hele bir parasız kalın bakalım. Hele bir parasız kalın. O ihtiyaçlar bir karşılanmasını da görün. İşte o zaman ömrünüzün sonuna kadar sadece yaprak dökümü manzarası seyredersiniz. Yaprak dökümü manzarası.
Hiç iyi görünmüyor.
Hasta falan olmasın?
Alakadar olmadık diye gücenmesin. Münasip bir dille sorsanız.
Sorayım. Müsaade eder misiniz kaymakam bey? Efendim sizi bugün pek durgun gördük. Merakımıza mucib oldu. Sormadan edemeyeceğiz. Mazur görün. Neyiniz var? Hasta mısınız?
Yüreğim Sermet Bey. Yüreğim acıyor.
Neymiş?
Demiştim ben. Bu şehir hap diye yutar adamı demiştim. Çok büyük, çok kalabalık. Öğütür insanı. Değirmen gibi un ufak eder işte böyle. İstanbul'un ne kabahati var diyorsun değil mi? Sen sahip çıkamadıysan kızına şehrin ne günahı var diyorsun.
Haşa. Leyla benim de kızım sayılır. Benim de içim yandı komşucuğum.
Yalan dolan nedir bilmezdi benim çocuklarım. Nasıl yüzü kızarmadan yalan söyledi. Nasıl belli etmedi. Ben nasıl anlamadım? Bu kadar mı uzaklaştık birbirimizden?
Üzme kendini ne olur. Her şey olacağına varır.
Hangi birine yanayım komşucum? O yukarıda yatak döşek. Ali Rıza Bey'in ağzını bıçak açmıyor. Sığamadı eve, attı kendini sokaklara.
Hiç affetmeyecek onu, hiç.
Affetmeyip de ne yapacak? Evlat. Gençlik heyecanıyla yapmış bir cahillik. Hem ucunda ölüm yok ya. Yaparsınız nikahını. Telli duvaklı çıkarırsınız şu kapıdan. Onlar da mutlu olur. Kapanır gider.
Ali Rıza Bey o adamı eve sokar mı? Biliyorsun Ferhunde yemeğe çağırdığında olanları. Onu görmeye bile tahammülü yok. Bir de damat diye eve mi alacak?
İş bu raddeye geldiğine göre bunlar birbirlerini seviyorlar. Ali Rıza Bey de kabul edecek artık. Mecbur.
Geldi aman sus.
Hoş geldin Şevket.
Ah Şevket'miş.
Kaç kere çaldırdım, niye açmadın telefonunu?
Sessizdeydi, duymadım. Merhaba, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin çocuğum.
Necla ocağı kapat. Tamam.
Şevket'i de iyi görmedim. Beti benzi atmış çocuğun. Aman komşucum, sana büyük iş düşüyor. Biliyorum, söylemesi kolay diyeceksin ama toparla kendini. Çoluk çocuğu çekip çevirecek olan yine sensin.
Ferhunde, Şevket geldi yavrum.
Duymadım ben.
İçeride.
Bankadan da aradım, yoktun. Neredeydin?
Şevket? Ne oldu, erken geldin sen?
O şerefsize gittim.